Felemma câe Musa, ne zaman ki Musa Aleyhisselam geldi limikatina, bizle sözleştiği vakitte o vaat edilen yere, oraya gelince Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri kendisiyle ve kellemehu rabbuhu, Rabbi onunla konuştu diyor. Şimdi Allah Teala konuşur mu? Konuşur. Allah Teala'nın sıfatlarından biri de nedir? Kelam. Kelam sıfatını hayat, ilim, semi', basar, irade, kudret, kelam, tekvin. Sayıyoruz bunları. Sapık mezhepler var. Mutezile öyle diyor, öbürü böyle diyor. Ehl-i sünnet vel cemaat diyor ki Allah Teala'nın kelam sıfatı, konuşma sıfatı vardır. Bizim konuşmamıza benzer mi? Benzemez. Harflerle, seslerle mi? Değil. Allah Teala harften, sesten münezzeh. Nasıl oluyor harfsiz, sessiz konuşma? Nasıl oluyor onu işitme? Allah Teala cennette görülecek mi? Görülecek. Allah Teala cisim mi? Haşa. E peki madem Allah Teala cisimden münezzeh, şekilden münezzeh nasıl görülecekse aynı böylece de harften, sesten münezzeh olarak işitiliyor. Tabi cennette buna mazhar oluruz inşallah. O zaman anlarız. Yalnız burada ne fark var? Nereden anlaşılıyor Allah Teala'nın kelamıdır? Nereden anlaşılıyor Allah Teala'nın cemalidir? Sadece göz görmüyor. Cennette Mevla'yı bu göz görmeyecek. Bütün vücut göz olacak, her zerre görecek. Allah Teala'nın kelamı bu kulakla işitilmez. Bütün vücut kulak oluyor, her menfezden sirayet ediyor. Bu böyle bir ilahi sıfattır. Kadimdir, ezelidir, evveli yoktur, sonu yoktur. Allah Teala efendim Musa Aleyhisselam'a bu şekilde mükaleme buyurmuştur. Bunun şeklini karıştırmak ehl-i sünnete göre caiz değildir. Ancak dilediğiyle vasıtasız konuşur. Diğer peygamberlerle de vahiy gönderiyordu ama Musa Aleyhisselam'a nasip olan bu diğer peygamberlere nasip olmadı. Ancak Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem daha fazlası nasip oldu. O Miraç gecesi. Velakin Miraç gecesindeki Rabbinden görüşmesi, görüşmesini bırak, görmesi, konuşmasını bırak, görmesi dahi nerede vuku buldu? Meva cennetinde, dünyada değil. Resulullah Efendimiz cennete girdi. Mevla cennetten de münezzeh. Mevla hiçbir mekanda değil. Ama gören kişi neredeydi Resulullah Efendimiz? Cennetteydi. Demek ki cennette görülecek ama dünyanın buna tahammülü olmadığını bu kıssa anlatıyor.